bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kazakistan'da toprağa gömülü bir mezarda Türk tarihi açısından büyük öneme sahip eserler bulundu. Bunlardan biri altın elbiseli adamdı. Bu elbisenin yanında ise çok önemli gümüş bir tabak vardı. Bu gümüş tabakta Göktürk, Göktürk harfleriyle, runik harfleriyle yirmi altı harflik iki satır yazı yazılırdı, yazılıdır. Bu yazı Türk tarihi ve medeniyetine yeni boyutlar kazandıracak niteliktedir. Bugüne kadar bilinen en eski Türk yazısı Yenisey ve Orhun anıtlarındaki yazılardı. Bu tabağın ya da kasenin üzerindeki yazı ise bu eserlerden dokuz asır önce yazılmıştı. Kase üzerinde bulunan yazı Göktürk yazıtlarında da kullanılan runik yazı sistemiyle yazılmıştı. Bu bize Türklerin yazıyı çok öncelerden beri kullandıklarını göstermektedir. Yukarıdaki medya metninde yazılış amaçlarından aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet arkadaşlar, burada ikna etme neydi? Önce onu size bir açıklayalım. Metinlerde bir konu üzerinde öne sürülen düşüncelerin gerekçesiyle birlikte anlatılması esasına dayalı bir anlatma yöntemi. Okuyan kişiyi belirli bir noktanın doğru olduğuna ikna etmeyi amaçlıyor. Olay yorumlama, yaşanan olaylara tarafsız bir gözle bakılarak o durumun her yönünü artısı ve eksisiyle ele almaktır arkadaşlar. Şimdi bunları düşündüğümüzde bakın, gümüş bir tabak bulunuyor. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kazakistan'da Türk tarihi açısından da çok önemli sa-, öneme sahip altın elbiseli bir adam bulunuyor ve yanında da gümüş bir tabak var. Tabakta Göktürk alfabesiyle yani runik harflerle yazı var. Tabii bu yeni bir boyut kazandırıyor. Bugüne kadar bilinen en eski Türk yazısı, burada bilgi veriyor bakın. Yenisey ve Orhun anıtlarındaki yazılardı. Fakat bu tabağa baktığımızda yine bu tabaktaki yazıda Göktürk yazı, Göktürk yazıtlarında kullanılan runik yazı kullanılmış arkadaşlar. Tabii burada ne yapılıyor? Belirli bir noktada doğru olduğuna ikna etmeye çalışıyor ve olayı yorumlama yapıyor yazarımız, metni yazan yazarımız. Ve bu bize Türklerin, bakın ne diyor? dokuz asır önce yazılmış bu kaseye bu yazı. Yenisey ve Orhun anıtlarından. Dolayısıyla diyor bize Türklerin yazıyı çok önceden beri kullandıklarını gösteriyor diyor. O halde bilgilendirme, ikna etme, olay yorumlama vardır diyebiliriz. Kültür aktarma yoktur deriz arkadaşlar. Doğru yanıt D seçeneğidir.